Merhaba arkadaşlar, bugün Sinan'la beraber silahlı şans bloklarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün tabancalarla kapışacağız. Sinan başladı zaten.
Başlamadım, öldüm.
Ben de öldüm.
<chuckles>
Niye ölüyoruz oğlum? İlk açışta patladık lan.
<chuckles> Ezik. Ben buraya bir spawn point almamışım, alayım. 63 tane var.
Ne geldi? Aha tamam. Elmas geldi bana.
Dırın dın dın.
Bu arada arkadaşlar zırh kullanmak gene yok ama tabancalarla kapıştığımız için elma vesaire hiçbir şey kullanmayacağız.
Çantalar benim.
Çıkan elmaslarla sadece.
Kanka burayı sen mi açtın bunu?
Neyi?
<chuckles> Üsttekileri niye bıraktın? <chuckles>
Ha, konuşmaya daldım, bekle, doğru iyi hatırlattın ha. Lan dur dur. Vurma.
Dur vuracağım, vuracağım. Vuracağım. Çık işte, vuruyorum. Ya vuruyorum, git al işte.
Bak çocuk zaten görünmezsin. La dur dur, öleceğim öleceğim, bir git ya. Bir bırak beni ya. Bunu niye koyamıyorum? Sen neredesin lan? Sen aldın mı elması oradan?
<chuckles> Yok vallahi hiç almadım, sıfır.
Ha, çıkmadın değil mi oraya?
<chuckles>
Zaten çıkamazsın. Bloğu ben koydum da almadın değil mi? Doğru söyle aş.
Ya vallahi almadım.
Tamam.
Vallahi almadım. Din, iman, yalan söylüyorsam.
<laughs> Tamam. Aa, gene elmas çıktı lan.
<chuckles> O!
Şimdiden 29 tane var bende. Bu ne alaka ya? Bu ne alaka ya? Şöyle. Ya sen niye bana sataşıp duruyorsun ya? Bir rahat bırak.
Ay başım döndü kanka.
Beni bir bırak ya. Dur.
Başım döndü kanka, başım döndü. Ha geçti.
Heh. Etraf karardı bir an. Al işte.
Ortalık karıştı.
Niye kafam dönüyor? Bak.
Patlayacak, patlayacak, patlayacak.
Patladı. Oğlum kafam dönüyor ya. Bak bir şeyler atıp duruyorsun bana.
Niye? Ben hayatta öyle bir şey yapmam.
Orada iksir patlama sesi duydum. Ben hiç boş şey yapma yani.
Yok be. Sana öyle geldi. Bak köylüye bak, köylüye. Canım benim TNT'lerin arasında kaldı. Aha bana çıktı bak. Elmas geliyor. Elmas, elmas geliyor. Elmas geliyor. Woo, elmas geldi.
<laughs> Bu arada bir kill çeksene. Bak bak gene bir şeyler atıyorsun bak.
<chuckles> Niye kill çekiyorum ya?
Bir dur, hatta ben sana çekeyim hemen.
Niye bir dakika, niye?
<laughs> Ya görünmezsin sen, elmas melmas alırsın, göremem falan, ben sana hiç güvenmiyorum.
Niye? Ya Allah Allah. Ayıp ediyorsun ya şu an ayıp.
Sende bir çakallık var yani.
Hayatta yapmam ben öyle bir şey.
Kaç tane elmasın var?
21. Senin?
İyi, aynı sayılır, 29.
Aha, kral ki abi TNT geliyor. Ben hızlı gidiyordum ama ya.
Çok da bir fark yok. Bende daha 40 tane var ya açılacak. Ya ne bu ya? Creeper bir bırak, patates ne alaka? Bu ne lan, bu Creeper niye yanıma geliyor ya, git.
Uy, bende kaç tane elmas oldu biliyorsun mu?
Biliyorsun mu ne bilmiyorsun mu?
Biliyorsun mu? 48.
Bilmiyorum. <laughs> Aa, iyi güzel. Kanka ya şunu bir barışçılı al bak, koşamıyorum açlıktan, bir de Creeper kovalıyor beni ya.
Kanka dur. Ben hemen bir kill çekiyorum kendime ilk önce. Ondan sonra bir difficult 0 yapıyorum.
Sen ha tamam, ben de yaptım.
Ondan sonra Şurada ben birkaç tane elmas bıraktım.
Aha elmas.
Benimkileri almıyorsun değil mi?
Yo yo yo. Öyle bir şey yok.
Tamam. Döverim. Döverim, öyle şeyler yapmayalım. Ya bakın buraya. Ya bakayım buraya. Bunu da alalım. Bunu da alalım.
Aha.
Bunu da alalım.
Şansa bak ya.
Bunu da alalım.
Tam lazım olan şey çıktı.
Ne lazımdı? Elmas.
Ah, kanka.
<laughs>
O daha lazım. Doğru diyorsun da. Şey çıktı ya.
Katil tavşan beni öldürmesene ya. Oh, patla orada iyi oldu sana.
Kazma çıktı, kazma. Dur bakayım bir envanteri boşaltalım.
Kanka şey yapsana ya.
Hah.
Direkt kafanla vursaydın ya oraya.
Çok komiksin.
Aa! Niye kazma değil?
Lan ben bunu atıyorum, geri geliyormuş bana. <laughs> Dur. Şunları bir aşağı at. Envanter gene fullenmiş benim ya. Çar çöp her şey var. Yakaladım. Şimdi bunu dönüştür şöyle 40 tane.
Ya ne yapıyorsun ya?
Oo. Aa gene çıktı.
Al işte ya.
Çok iyi. Lan ne oluyor?
Sen neredesin?
İç içe çıktılar tamam. Kanka ben bayağı bir bereket içindeyim, dur.
Ama neredesin? Nerede?
Sen beni boş ver. Sen kendi yoluna bak. Ben kendi yoluma. Şimdi şöyle. Oh.
Ay, kill yazdım. Difficulty 0 yazacağımı. Difficulty 0.
Şunu da alalım. Belki silahların mermileri biter. Kılıç kapışması yaparız.
Yok yok öyle bir şey. Ay ölüyorum ben hep ama ya.
Aa bir şeyler oldu. Örümcek sesleri duyuyorum. Bırakın beni. Buna da yağmur yağıyor. Kanka bir sabah yapıp bir de yağmuru bir aradan çıkarırsan.
Hemen.
Hadi hadi.
Ya ama weather clear ya. Heh, tamam.
Aha.
Neredesin? Neredesin? Oha nerede?
Kanka bana o kadar çok elmas blok çıkıyor ki görmen lazım yani.
Bakayım göreyim.
Görme. Aa bak geri çıktı. Ama bak bunlar benim ha. Kimse birbirinin şeyini almıyor. Unutma.
Tamam.
Kuralları. Sen neredesin lan, dur.
Tamam tamam merak etme merak etme.
<laughs> Sen hiç güvenmiyorsun.
Ya niye böyle bir şey yapıyorsun?
<laughs> Sana güvenmiyorum.
Allah Allah.
Ne yapayım? Güvenilmeyecek bir tipim var. Uzak dur.
Ne alakası var ya bak. Bak şimdi ne yapacağım kanka, gel gel. Şimdi bak şimdi. Bak bak.
Ne?
Bana bak. Bana bakıyor musun?
Sen benim içimde mi? Anam kafaya bak, <laughs> ne yapıyorsun lan?
Bak şimdi bak.
Dur şunu alayım da bekle. Bak!
Bak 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 patlıyor patlıyor.
<laughs>
Ya ne?
Aldım en azından, sıkıntı yok. Oha bir stack oldu bende ha.
Ben de çoktan oldu oğlum istek.
Harbi mi? Ulan o kadar blok çıktı. Anam ne oluyor?
Biz seriyiz. Biz seri açıyoruz bu işleri.
Sana blok çıktı mı? Nereden topladın lan o kadar?
Seri açıyorum ben. Biz seri bir insanız. Yok çıkmadı hiçbir yok.
Diyorsun. O bir sürü set çıkıyor ama işte bunlar kullanılmayacak o yüzden.
Ne oluyor lan? Bak.
Ne oldu?
Yok bir şey. Anam! Bak senin yüzünden katman kayasını açtım. Plaka yok burada. Basamıyorum şeye. Patlamıyor bu.
Ne o?
Gel bak.
<chuckles>
<laughs> Plaka yok en altında.
<chuckles> Aaa, boşa gitti.
Katmanda açıldığı için plaka yok. Bak belki de elmas çıkacaktı içinden. Hep senin yüzünden.
Belki de.
Sırf sen bana elma yemek de yok, o yüzden al, bunları alayım ama kullanmayacağız sonuçta. Ne oluyor lan orada? Ya bak bir rahat dur, bir rahat dur.
Kanka gökten ateş yağıyor. Değişik şeyler oluyor. Baksana hep her taraf ateşli mateşli.
Bir şunları bir yok etsene ya, her taraf zombi mombi. Aa baby Aykut.
Nerede öldürelim hemen.
Yanımda. Ben öldüm.
Sen neredesin ama?
Öldüm. Aha. Kanka bak uzak dur işte, elmas çıkarsa çünkü ben alacağım bak. Ya bak şimdi şey verdin, vuramıyorum ya. Kıramıyorum şeyi.
<chuckles> Hakikaten dur ben sana yardım edeyim. Gel gel yardım edeyim.
Abicim bir rahat bırak da şu işi bir bitireyim ya, bir git.
Gel gel. Gel bak kırıyorum bak kırdım bak kırdım. Bak ya bak sen niye hep beni öldürüyorsun komutla?
Ya uzak dur çünkü alacaksın belki, ne bileyim ben.
Allah Allah. Hep beni bitirdim zaten ben bekliyorum.
Aa güvenmiyorum, çıkan elmasları alabilirsin. Çıkmadı değil mi elmas? İksir çıkmış galiba.
Yok vallahi çıkmadı.
Tamam bak vurma bak, bir sürü özellik geliyor abuk subuk, uğraştırma beni bir dur.
Ya ben sana ne zaman vurmuşum ya Allah Allah.
Zaten 3 tane kalmış şurada, beni bir rahat bırak. Aha.
Ay çıkana vurdum. <chuckles> O da sana vurdu ama. Benim bir suçum yok. A, geliyor. Çok vuruyor bu. Çok vuruyor bu.
Tamam.
Git buradan.
Hadi içeri girelim dur. Ben açtım, tam bir şey çıkmadı. Bu kadar. Bakayım kaç tane çıkmış. Bir stack bir de altı. Toplam 70 tane var bende. İyi güzel. Yeterli. Hadi girelim içeri.
Hadi.
Hadi. Bu arada tabancalarla kapışalım ya, böyle hani kurşun biterse yay, kılıç vesaire şey yaparız. Hani ki bitmez bir sürü bak çöp atmış her yere ya. <laughs> Problemli ya.
Bu eski halimden.
Şimdi buradan şunları at at. Elma yok, bu yok. Yok. Yok.
Kanka ben silahımı alıyorum ve seni,
Biz barışçılda mı kapışacağız bu arada?
Hayır.
O zaman yemek acık ama acıkıyoruz ya, ondan yemekleri atmasak mı, ne yapsak?
Attım ben ya.
O zaman barışçılda mı kapışmayacağız mı şimdi?
Barış'la kapışacağız. Neyse ben bir tane silah aldım. Vallahi ben bir tane silaha abandım ya. Ne oldu bilmiyorum ama.
<laughs> Tamam bak barışçılda kapışacağız dediğin için neyse, patates dursun şurada, ne olur ne olmaz. Tamam hadi geliyorum.
Gel hadi.
Geldim. Bir spawn point. Bak ya çöpleri yolun ortasına niye atıyorsun? Yukarı atsana.
Aldın mı yoksa?
Yo almadım da yani alabiliriz savaşta görmeden yanlışlıkla falan. Dur bir spawn point alayım. Şuraya. Sen de al.
Ben de şu köşeye. Ben de şu köşeye.
Tamam. Hadi şimdi bekle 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 bekle. Hemen ben de silahlarımı alayım. Ne aldın? Ben Glock aldım. Sen? La bir dur dur. Sal beni.
Difficult 2. Gel de bir döveyim seni.
Hani barışçıldaydın, ne oldu?
Yok yok, bu önceki barışçılda kalmıştı. Hadi gel.
Şimdi dur bir ya. Aa,
Hadi ama ya. Oo.
bir sürü elmasım var. Ya bir de başka bir silah da mı alsam diyorum da dur bakayım bu kaç vuruyor? Bu 5.5 5. En fazlası Deagle vuruyor da bunun da mermisi az ama bir tane de bundan alayım belki şekil olsun diye kullanırız. Tamam 1 2 3 başla.
Lan bu adam bana vuruyor. Bu adam bana vuruyor. Bu adamı alın buradan.
Kanka hiç umurumda değil ben.
Bu adamı alın. Bu adamı alın buradan.
<laughs> Dur dur tamam dur dur.
Bu adamı alın buradan.
Dur öldürelim onu ya. Dur kılıcım var benim, bekle. La ha, tamam.
Tamam öldürdüm.
<laughs> O saldırıyor muydu lan?
Devam.
Dur tamam.
Ben de ilk defa gördüm. Ben öldüm ama öldürdü beni.
Dur. Karşıya geç, bekle tekrar başlayalım. Ben patates yedim.
Dur ben de biraz yemek yiyeyim o zaman ya. Ben de açım şunlardan bir şeyler alayım.
Gel. Ha tamam oradan bul o zaman hadi. Vardır orada herhalde.
Ben tok zaten. Enerjim dolmuyor ama.
Ya, al patates atayım gel.
Enerjim dolmuyor. Full. Neyse. Full ki açlık şey.
Nasıl al?
Dolmuyor var.
Sen gene bunları al, acıkırsın macıkırsın bak al patates attım.
Neyse. Var üzerimde var, üzerimde var, üzerimde var.
İyi.
Kurabiye falan aldım. Tamam hadi.
Tamam canın dolmuyor mu şimdi? Dolmuştur ya, nasıl dolmuyor?
İki kalp eksik. Bir şey olmaz. Gel gel. Bir şey olmaz gel.
Olur oğlum olur. Kill çek lan, 2 dakika kill çek.
Tamam tamam.
Ne cahil adamsın, 2 dakika kill çekeceksin ya.
Tamam tamam doluyor doluyor doluyor. Doluyor doluyor doluyor. Doluyor doluyor.
Tamam hadi.
Doluyor doluyor.
Full mü? Canım full mü?
Yok. Yok. Olmak üzere.
Tamam fullensin hadi.
Olmak üzere.
Bu ne oğlum, burada slime var lan.
Olmak.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? Deli.
Tamam tamam gel full. Dur olmadı.
Tamam hadi.
Bekle.
Bak dalga mı geçiyorum benimle?
Tamam. Gel şimdi.
Altı üstü bir kalp dolduracağım be.
Full. Full oldu.
Tamam hadi başladım.
Senin ağzını burnunu kıracağım.
Aa vurdum.
Aa ne alaka?
Vurdum. Harbi vurdum yani.
Ver bakayım tamam.
1-0. Ağla. Hiç vuramadım bile ezik.
Tamam, tamam o zaman gel bir daha. Başladım.
Dur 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 dur. Daha başlamadım. Dur yemek yiyorum lan dur. Kurşun değişmedim bekle. Daha başlamıyor bekle.
Bana ne? Hadi.
Tamam kurşun değiştim. Bekle değişiyor.
Seni bu sefer çok pis döveceğim ya. Acayip sinirlendirdin beni.
Gel gel gel.
Gel. Gel.
Ne aldın lan? Bir şey, silah mı aldın?
Sinirlendirdin oğlum beni.
Ah. Lan niye vuramıyorum? Ah! Vuramadım.
Uf kafadan.
Kaç canım vardı lan?
3 daha vardı.
<laughs> Vuramadım be. Tamam hadi.
Bir kill çekiyorum. Kill çektim.
Çek.
Hadi gel 1-1. Beni sinirlendirdin oğlum.
Şu şöyle şuraya.
Seni çok pis döveceğim gel.
<laughs> Hadi gel.
Gel buraya. Gel. Çok pis sinirlendirdin beni gel.
<laughs> Sana dalsın. Aa dalmıyor. Vuramıyorum, vuramıyorum. Bir dakika, bir dakika.
Ben anlamam. Kapışma başta. Başladı bir kere. Lan.
Aha mermi bitti. Aa bunda mermisi bitti.
Hadi bakayım.
Ya.
Ölüyordum ha. Mermim bitmese bir kere vursan ölüyordum.
Abi.
<laughs>
Mermi değiştiriyorum. Yine mermi boşalıyor. Anlamadım. Heh, tamam hadi. Kill çek.
Tamam dur. Tamam şu slime'ı öldüreyim. Kurşunumuzu değişelim.
Aa. Sinirlendim bana ha.
Güzel. Aa çok korktum ha, ölüyordum. Şöyle kill.
Mermi bitiyor ya.
Tamam hadi 2-1.
Neyse.
Lan mermim niye gitti bak bir kere.
Gel.
Yeniden doğa basınca bir mermi gidiyor ya. Saçma.
Tamam hadi. Hadi. Başladık mı?
Evet. Geliyorum ya.
La oğlum adamın arkasına niye giriyorsun ya?
Hadi bak. Taktik bu. La sen bana ne vuruyorsun lan değişik. Hadi 3-1 kaybettin ağla. <laughs> Sen de arkasındaydın, ne ağlıyorsun?
Adamın arkasına girip duruyorsun ya.
<laughs> Tamam 3-1. Kanka ya hani eziksin, ne yapalım yani biliyorsun.
Ağzını
Sen Counter'da da böyle eziktin. Bak. Bak gene öldüreceğim seni. Bak eziksin ya. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Dur bir de şu Deagle'la deneyeyim. Beklesene bir Deagle'la vurayım. Lan dur dur yarım kalbim.
Ya oğlum vurulmuyor ya. Vurulmuyor bunda ya. Bozuk bu silah. Deagle dandik bak. O aldığın silah iyiymiş ya. Ne aldın sen?
Deagle bu. Ha şey öncekini mi diyorsun?
He.
Glock kanka, Glock çok iyi lan. Al bak mükemmel yani. Ha, ben mermisi yüksek olanı aldım. Glock'un 20 idi. Hani rahat rahat oynadım.
Gulu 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 gulu.
O zaman arkadaşlar bu arada Sinan'ın kanalında da aynı şekilde böyle tabancalarla kapıştık. Onu da merak ediyorsanız sonucunu kim kazandı falan. YouTube kanalı aşağıda linki mevcut. Tıklayıp Sinan'ın YouTube kanalına gidebilirsiniz. Var mı lan başka diyecek bir şey?
Yok benlik bir Ha sen mi vurdun? Pardon ben de slime vuruyor zannettim.
Evet.
Gel sen de slime.
Ben de 3-1 kazandım.
Ha,
3'ün birini aldı Sinan yani. Ben kazandım.
üçün birini sen aldın. Ben almadım.
<laughs> Ezik.
Ben kaybettiğim için bir şey almıyorum.
Ezik.
Sen kazanan alıyor.
Sus lan, bir el aldı onu da öyle şansı aldı yani. Ezik işte.
Tabii tabii bırak oğlum bu işleri. Bırak bu işleri.
Arkadaşlar videoyu da sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.